Yani biz karavanımızı zaten pandemiden önce hazırlamıştık ama sonrasında pandemi çıktığı için onu kaldırdık. Yeni yılda da herkes çok mutsuz, herkesin motivasyona ihtiyacı var diye düşündük. Böyle bir şey yaptık. Gelenler gerçekten çok mutlu oluyorlar. Hatta taksiye binip gerçekten bu Edirne'de mi diye böyle gelip bakanlar falan var. Ya amacına da ulaştı. İçinde baston şekerler falan satıyoruz. Çocuklar çok mutlu oluyor. Yani bütün herkes motive oluyor. Biz genel olarak da zaten Karaağaç kültüründen kopmak istemiyoruz. Mesela Karaağaç kurabiyesi adı altında bir kurabiyemiz var. Bize soruyorlar hani neden Karaağaç kurabiyesi? Onu buradaki yaşlılardan öğrendik. Eskiden yapıyorlarmış. Böyle içine bir sürü kuru yemiş falan koyuyorlarmış. Hem gıda olarak hem de görsel olarak, kültür olarak zaten burada olmamızın amacı o. Karaağacı tercih etmemizin asıl amacı o. O manevi yönden de pek kopmak istemiyoruz açıkçası. Zaten kafenin temposu yeterince yüksek. Hani bayağı bir zamanımızı aldı ama değdi diye düşünüyoruz.
Evet.